Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ideal bir yatırım sepetini, ideal yatırım sepetimizde neler olması gerektiğini ve yüzdelerini birlikte konuşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve katıl kademe dört tarafındaki üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyor. Bildiğiniz gibi bist yüz tarafında bir düzeltme ile bugün karşı karşıya kaldık. Aslında dün katıl kademe dört tarafındaki trade şirketleri videomuzu izleyenler bu düşüşle ilgili yorumlarımı da ne yapmış oldular? Orada değerlendirmiş oldular. Çünkü biz dün Bollinger Bandı tarafında yaklaştığımızda aslında hem bandın üst kanalına yaklaştığımızı hem de bandın üst kanalıyla dokuz bin sekiz yüz direncinin peş peşe geldiğini ifade etmiştik ve bir düzeltme bekliyorduk. Tabi burada benim beklediğim düzeltme bu oranlarda değildi. Yukarıda özellikle dokuz bin yedi yüz otuz üçleri görmüş. Kapanışını da dokuz bin yedi yüzlerden yapmış bir bist yüz endeksinin bugün kapanış seviyelerini dokuz bin beş yüzlere taşımasını beklemiyordum. Özellikle dokuz bin beş yüz elliler tarafında bir kapanışın daha sağlıklı olacağını düşünüyorduk. Fakat ardı ardına beşinci günün yükselişiyle birlikte artık biz burada bir dinlenme, bir düzeltme olması gerektiğini de savunuyorduk. Bu düzeltmelerin gidebileceği yer dokuz bin dört yüzler seviyesine kadardır. dokuz bin dört yüzlerle faiz kararı aynı günlere hemen hemen tekabül edecektir ve faiz kararında eğer bizim beklediğimiz gibi bir faiz indirimi sonucu çıkarsa hemen on bin bandı ve on üç bin altı yüzler, düzeltiyorum on bin üç yüz altmışlar tarafına hareket edecektir. Bunun haricinde eğer bir faiz indirimi gelmezse tekrar sekiz bin dokuz yüzler seviyesine hareket edeceğimizi de bilmemiz gerekiyor. Borsa tarafında böyle yer yer düzeltmeler olur. Önemli olan bizim doğru bir yatırım sepetiyle uzun vadeyi hedge edebilmemiz. Bu bağlamda baktığımızda ilk karşımıza çıkan yatırım enstrümanımızda altını görüyoruz. Şimdi burada şunu unutmayalım ki bir yatırım sepeti oluşturulurken elinizdeki paranın tamamıyla T sıfır gününde, yani bugün oluşturmaya başladığınız günde alımlarınızı yapıp beklemezsiniz. Önemli olan sizin yatırım sepetinizdeki ürünlerde istediğiniz destek seviyelerini görmeniz. Benim burada altın için tavsiyem yüzde on yüzde yirmi bandı olacak. Tabii ki burada bir ideal yatırım sepeti, yani herkesi tatmin edebilecek düzeyde bir sepet çıkarttığımız için net bazı rakamlar vereceğim. Ama ben biraz daha riskli hareket etmeyi sevdiğim için altına yüzde on ağırlık ayırırdım. Genel yapıda o kadar yüksek risklerle hareket etmek istenmeyeceği için buradaki altın ağırlığımızı yüzde yirmi olarak belirliyoruz. Dediğim gibi daha gençseniz, daha agresif yatırım yapmayı tercih ediyorsanız altının oranı bir miktar daha azaltılabilir. Çünkü önümüzdeki dönemde altında ons bazında muazzam getiriler beklemiyorum. Ufak ufak yukarı hareketler, ufak aşağı hareketlerle birlikte daha fazla bir dolar T L hedge mekanizması haline gelecektir. Unutmayalım. Burada ben altın için iyi alım noktaları olarak üç bin üç yüz onslar ve üç bin iki yüz kırk onslar seviyesini tercih ederdim. yüzde yirmilik altın ağırlığımı bu iki destek seviyesinden oluşturup orta vadeyi bu portföyle beklerdim. İkinci sırada ise karşımıza kripto geliyor. Kripto tarafındaki pozisyonumuz da yüzde on olacak. Evet, biz baktığımız zaman aslında Bitcoin'i beğeniyoruz. Yatırım mantığını seviyoruz. Blockchain teknolojisini ve gelişen teknolojileri, yazılım ekosistemleri de aslında hoşumuza giden yapılar. Fakat bunlar ne kadar olsa da hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde volatil hareketler hala var. O yüzden burayı yüzde on bandıyla sınırlı tutmak sağlıklı olacaktır. Benim ideal alım noktalarım kesinlikle yüz üç bin dolar ve altı olacaktır.
Bitcoin tarafında şöyle yüz üç bin dolar, yüz iki bin beş yüz dolarlar seviyesini görürsem portföyümün yüzde onuyla, örneğin bu örnekte bir milyon liramız olduğunu düşünelim. yüz bin liralık alımımın yetmiş bin lirasını yüz üç bin lira dolar seviyesinden gerçekleştiririm. Kalan diğer kademeyi de doksan yedi bin dolar seviyesine koyar ve kalan otuz bin liramı da doksan yedi bin dolar seviyesinden Bitcoin olarak değerlendiririm. Bu sayede de orta uzun vadedeki getirilerimin hem dolar bazlı getirilerimin hem de yani T L bazlı varlıklara yaptığıma nazaran dolar tarafındaki getiriyi almış olurum hem de içsel değerini elde etmiş olurum. Buradaki ağırlığımız da dediğim gibi yüzde on seviyesinde olacak. Buradan hızlıca yabancı hisse senetlerine yani S and P beş yüz ve Nasdaq taraflarına geçeceğiz. Fakat unutmayın ki S and P beş yüzden sinyallerimizi alıyor olsak da benim genel itibariyle yabancı hisse senedi dediğinde yatırım yapacağım taraf kesinlikle Nasdaq tarafı olacaktır. Çünkü Nasdaq tarafının mantığı, algoritması beni daha tatmin ediyor. Nasdaq tarafında daha ziyade teknoloji, inovasyon, bilişim şirketlerinin yoğunlaştığını görüyoruz. Ve gerçekten baktığımızda da A B D borsalarını da A B D devletini ve hükümetini de bugün olduğu seviyeye getiren, kalkındıran ve yürümeye de devam ettiren şey teknoloji şirketleri. Bugün A B D'nin Apple'ı, bugün A B D'nin Microsoft'u, bugün A B D'nin işte ChatGPT'si, OpenAI'ı olmasa A B D gittiği yolun yarısına bile gidememiş olacaktı. O yüzden A B D demek inovatif yazılım startup ekosisteminde büyüyen şirketler olduğu için ben de alımlarımı Nasdaq tarafında yoğunlaştırmayı tercih ederdim. Burada eğer altını yüzde on olarak belirlediyseniz yabancı hisse senetlerine yüzde otuz pay bırakmış oluyoruz. Eğer daha görece dengeli bir serüvenle hareket etmek istiyorsanız, yani altındaki ağırlığınız yüzde yirmi ise o zaman yabancı hisse senetlerindeki ağırlığınız da yüzde yirmi olacak. Nasdaq için biliyorsunuz ben şu aralardan defalarca kez videolarda sizlere buralardan alırdım, buralardan sadece alım yapardım diye belki yüzlerce kez tekrar etmiştim bunu. İşte insan psikolojisi o zaman bir şey düşerken almaya elverişli değil, çıkarken almaya elverişli oluyor. Umarım portföylerinizin büyük kısmını buralardan doldurabilmişsinizdir yabancı hisse senetlerinden. Fakat yeni alımlar yapmak istersek ben biraz daha en azından şöyle yirmi bir bin iki yüz altmışlar seviyesi ve altına bir kademe bırakmak isterim. Aslında ikinci ve böyle çok korkusuzca alacağım seviyeler şuradaki yirmi bin yüz seksen altılar seviyesi ve altı olacaktır ama buralara yakın vadede gelir mi derseniz ne yazık ki çok yakın vadede bu seviyelere geleceğini düşünmüyorum. Belki ilk desteğimiz yüzde üç olduğu için buralara değebilir ama ikinci desteğimizde yüzde sekizlik bir düzeltme gerekiyor. O yüzden buralara yakın vadede gelmesi çok kolay değil. Fakat yabancı hisse senetleriyle ilgili portföyünüzü oluşturursanız hisse bazlı takiplerle bunu yakalayabilirsiniz. Örneğin siz yabancı hisse senedi olarak altı tane hisse seçmişsinizdir. Bunların içerisinden bazıları bu oranda düşüşlerle uygun desteğine gelirse onları hızla ekleyebilirsiniz. Demek ki bizim buradaki üçüncü yatırım aracımız da yabancı hisse senetleriydi ve ağırlığı da yüzde yirmi olarak karşımıza çıkmış. Şimdi buradan dönelim bist yüz tarafına. bist yüz tarafında öncelikle şunu bilmeliyiz ki dolar bazlı bir getiri tabii ki de söz konusu değil.
Yani siz bugün on bin endeksteyken alım yapıp yirmi bin endeksteyken sattığınızda, örneğin iki yıl boyunca sakladınız ve on binden aldınız, yirmi binden sattınız. Dolar da o sırada seksen lira oldu. Dolar bazında kazancınız sıfır olmuş oluyor. yüzde sıfır dolar bazlı kazanç elde etmiş oluyorsunuz. O yüzden altında, yabancı hisse senetlerinde, kripto paralarda yüzde beş kazanırsanız o doğrudan çoğu zaman reel, yani yüzde beş dolar bazlı direkt getiridir. Ama yerli hisse senetlerinde mutlaka dolar T L ile savaştığınızı da unutmamalısınız. O yüzden yerli hisse senetleri tarafındaki portföylerinize de çok daha dikkat etmeli, çok fazla daha önem vermeli ve zaman ayırmalısınız. O yüzden aslında altını da yabancı hisse senetlerinde, kripto paraları da fonlarla alabilirken borsadaki hisse senetlerinizi doğrudan kendiniz seçip doğru şirketleri almanız çok daha kritik olacaktır. Borsa tarafına ayırdığımız paysa burada yüzde otuz olacak. Burada illaki yeniden yüzde otuzluk bir alım yapmanıza da gerek yok. Eğer siz sekiz bin dokuz yüz endekste bir milyon liranızın iki yüz bin lirasıyla alım yaptıysanız aslında bugün sizin yatırım sepetinizin yüzde yirmisinde borsa var demektir. Bir yüzde onluk alım payınız daha kalmıştır. Örneğin bunu da dokuz bin dört yüzler seviyesine değdiğinde tamamlayabilirsiniz. Bunu da unutmamak gerekiyor. Yerli hisse senetleri tarafında orta uzun vadede çok iyi potansiyeller olduğunu düşünüyorum. Özellikle faiz indirimleri F E D tarafından geldi mi? Evet geldi. F E D sinyali verdi. T C B M de benzer şekilde sinyalini gerçekleştirirse borsa tarafında epeyce uzun vadede epeyce iyi getiriler beklediğimi ifade etmem gerekiyor. Şimdi gelelim kalan yüzde yirmilik kısma. Kalan yüzde yirmilik kısmı da mutlaka nakit mevduat olarak değerlendiriyoruz. Bugün baktığımızda hoş geldin faizleriyle birlikte hemen hemen brütte yüzde elli, yüzde elli beş mevduat getirisi söz konusu. Bunları nete indirdiğimizde işte yüzde kırk küsürlere ulaştığımızı da görebiliyoruz. Bazen kırk küsürün sonlarına doğru ulaşabiliyoruz. Ama mutlaka yüzde yirmilik bir nakit mevduat bırakacağız. Bir, burada enflasyona rağmen reel bir getirinin söz konusu olması ve risksiz reel getirinin olması bizleri iyi ölçüde tatmin edecektir. İkincisi, ani bir paraya ihtiyacımız olduğu zaman, ki biz insanız ve robot gibi yatırım yapmıyoruz, mutlaka insan psikolojisi de devrede oluyor. Ani durumlarda ani para ihtiyaçlarımız söz konusu olabilir. Buralarda eğer doğrudan nakit mevduatı kullanmak yerine ya da nakit mevduatınız yoksa altını, yabancı hisseyi, kriptoyu, borsayı bozdurmak yatırım algoritmasını büyük ölçüde zarara uğratacaktır. O yüzden mutlaka nakit mevduat bırakıyoruz ve aynı zamanda son önemli noktası da ani düşüşleri, ani krizleri fırsata çevirebilmek. Yani yarın Trump'la Çin başkanının sert bir açıklaması olması, bu kavganın da bir hafta on gün sürmesiyle birlikte A B D borsaları ya da altın tarafında çok sert satışlar görebilir miyiz? Görebiliriz. Böyle bir ihtimal her zaman yatırım piyasalarında söz konusudur. Siz böyle bir ihtimal olduğu zaman hangi parayla o düşen Nasdaq hisselerini ya da o çakılan S and P beş yüz hisselerini alabileceksiniz? Ya da çok basit, daha birkaç ay önce yaşadığımız bir örneğe bakalım. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilip tutuklanacağını biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Peki burada ne kadarlık bir düşüş kaydedildi? Bakın bu kadarlık bir düşüş. Eğer o dönem elinizde nakit olsaydı buralardan alım yapabilirdiniz. Çok basit, birkaç gün sonra pullback'inde sattığınızda bile yüzde sekiz on civarında bir getiriden bahsediyor olacaktık. İşte bunları yapabilmenizin tek nedeni krizlerde de alım yapabileceğiniz nakiti mutlaka kendiniz portföyünüzün içerisinde bulundurmanızda yatıyordur. Bunun da altını çizmekte büyük fayda var. Bu ideal yatırım sepetini oluşturup orta uzun vade takip ettiğinizde muhtemelen enflasyonu kat kat yenecek, dolar bazlı getirileri muhtemelen geçeceksiniz ve iyi bir zenginleşme serüveni de sizlerle birlikte olacaktır diyorum. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Tekrar altını çizelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.